Zamanında ve onun etrafında toplanan insanlara Yahudalılar deniliyordu. Daha sonra Yahudilere dönüştü o isim. Ve Musa insanları Mısır'dan çıkarttığı için onun işte kitap ona geldi. O bizim peygamberimiz dedikleri için onlara Musevi, yani Musa'nın devamcıları deniliyor. Ve aynı şekilde işte bu söylediğim bütün şeylerin hepsi Tanrı'ya inanan ve Tanrı'nın onayladığı, Tanrı halkı olarak onayladığı insanlar. Aynı insanlar. Yani sizin düşündüğünüz gibi efendim Yahudiler başka, İsrailler başka, işte efendim İbraniler başka, Yahudalılar başka, yani Museviler başka, öyle bir şey yok. Hepsi aynı. Tanrı halkına inanan ve Tanrı'ya inanan, Tanrı'nın kural ve kaidelerine göre yaşayan insanlar. Peki bunlara madem buraları Tanrı vermişti Baran abi, evet diyorsunuz. O zaman bunlar buraları nasıl kaybettiler? Neden o zaman Tanrı buna izin verdi? Tanrı izin vermedi ki, kendileri izin verdi. Neden? Çünkü Tanrı yolundan ayrıldıklarında zaten Tanrı kaybedeceklerini söylüyor. Benim yolumdan ayrılırsanız diyor, zaten kaybedeceksiniz söylüyor. Çünkü Tanrı söyledi ki onların oğulları, yani sizin etrafınızdan olmayan, bana inanmayan, bana iman etmeyen, başka ilahlara inanan, işte başka şeylere secde eden insanların oğullarını, kızlarını kendinize almayın. Oğullarınız onlardan kız almasın, kızlarınız onların oğullarından erkek almasın. Çünkü onlar ne olacaklar? Karışacaklar. Karışınca ne olacak? Onlardan yetişen çocuklar, herkes kendi inancına göre çocuğunu yetiştirmeye çalışacak. İşte böyle bir karışıklık ortaya. Hani diyorlar ya restoranlarda ortaya bir karışık. Ha işte ortaya bir karışık oluyor. O yüzden de Tanrı ne dedi? Kural ve kaidelerime göre hareket edin. Ya Tanrı insanları ayırıyor mu? Ayırıyor tabii kardeşim. Kendisine inanmayan, iman etmeyene tabii ki diyor, sana akıl verdim, fikir verdim. Sen, ben burada dururken gerçek Tanrı, yaşayan Tanrı, ben burada dururken sen gidiyorsun acayip acayip şeylere inanıyorsun. Acayip acayip ilahlara inanıyorsun. Oraya buraya gidiyorsun, taşlara inanıyorsun. Oraya buraya gidiyorsun, mezarlara inanıyorsun. Ölülerin tanrısına inanıyorsun. Ölülerle ilgileniyorsun. Ölülere karşı her türlü hürmet, her türlü saygı, her türlü şey var. Dirilere hiçbir şey yok. E sen buna inanırsan, aklın var, fikrin var.
Tanrı ne yapsın sana? Tanrı işte bu sebepten dolayı ayırıyor. Yoksa adamın bir tanesi falanca ülkede doğmuş, o ülkedeki hiç kimse Hristiyan değil, olmayabilir. Ama adam Tanrı'ya gerçekten inanıyor, aklı var, fikri var. Dedi ki, evet ya bu bizim ikilerin inandığı Tanrı olamaz ya, böyle şey mi olur demiş ve doğru gerçek Tanrı'ya, yaşayan Tanrı'ya inanmış. Yani İsa'yı artık kurtarıcı Rabbi olarak kabul etmiş, iman etmiş ve Tanrısı olarak görüyor. Tabii ki bu adam otomatikman İsrail halkının içine giriyor işte. Ne demekti İsrail halkı? Tanrı'ya inanan halk demekti. Tanrı'ya inanan halk. Hepsi bu kadar. O yüzden de o insan da o milletin içine girmiş oluyor. Diğerleri, adam Tanrı'ya inanmıyor. Ne yapacaksın kardeşim? İnanmıyor, zorla mı inandıracaksın? Adam Tanrı'ya inanmıyor. Adam diyor ki benim kitabım gerçekten Tanrı'nın kitabı ve de diyor benim Tanrım gerçek. Sonra birileri de çıkıyor, hepimizin Tanrısı bir. Ya böyle saçmalık mı olur? Hepimizin Tanrısı bir, mümkünatı yok olamaz. Hepimizin Tanrısı bir olunca o zaman aynı şeyler yazıyor olması lazım. Her birimizin bu kitap benim dediğimde herkesin kitabı aynı olması lazım. Bakıyorum ayrı ayrı kitaplar var ama diyor hepimizin Tanrısı bir. Öyle şey mi olur? O yüzden de yani sizin anlayacağınız, bileceğiniz aklınızın yolunu kullanın. Aklınızın yolunu kullanın, aklınızın. İşte bu İsrail halkı o topraklardan böyle atıldılar, sürüldüler. Hitler gibi adamlar geldiler, bu insanları öldürdüler. Aldılar, götürdüler, oraya buraya öldürdüler. Peki niye? Tanrı bunları niye korumadı? Madem Tanrı halkıydı ya bunlar. Çünkü kendileri böyle olmasını istedi. Neden? Peki insan ister mi kendisinin başına felaket gelsin? İstiyor. Neden istiyor? Tanrı diyor ki benim yolumdan ayrılma diyor. Adam ayrılıyor. Ayrılınca başına her türlü felaket geleceği besbelli. O yüzden İsa Petrus'a şöyle söylüyor. Kuzularımı güt, otlat, koyunlarımı güt. Kuzularımı otlat, koyunlarımı güt. Niye?